Herkese
Merhaba. Bugün hesap çekilişi yapacağız. Çok istenmiş. Özelden bana çok yazıyordunuz. Hesap çekilişi gelebilir mi? Ben de yapayım dedim. Hiç kullanmadım.
yapalım dedik.
Evet, yapalım dedik. Hiç e, kullanmadım.
Kullanmadığımız
Yani bu, bu, yani bu hesabı bize kankamız verdi.
ama tanımıyoruz gerçekten. Oyunu bırakıyordu, bize verdi.
Emanet etti. Bizim zaten yetmiş levellik hesaplarımız var.
Hı.
Hiç, evet, kullanmıyoruz.
Kullanmıyoruz yani hiç.
Yan hesaba da ihtiyacımız yok bence.
Bence de olunca zaten yaparız.
Evet, biz de size vermek istedik.
Evet.
Zaten hesap çekilişi isteniyordu burada.
Bu arada bu arada erkekler için özür dileriz. <laughs> İsmi Prenses çünkü. Ama erkekler de bence kullanabilir. Yani hesap olarak.
Yan hesabı olarak.
Böyle yani duvarı var. Bunu ben yapmıştım bu arada.
Ve boş. Burada siz temizlersiniz artık.
Evet. Hı hı. Üşendik oraları temizlemeye.
Hı hı. otuz levellik bir hesap. V I P olmamış. Şöyle.
Sahip olduk şeyleri gösterelim mi? Mağazadaki mesela sahip olduğu şeyleri.
Oldu. Alt görelim.
Çok şey yok.
Bunlar.
Siz zaten alırsınız.
Aynen. Parası diamond'ı yok.
Bence. Evet.
Parası yüz yirmi yedi, yüz yirmi yedi T L var size.
<laughs>
Neyse. Şimdi şartlara geçelim hemen. Şartlar aynı yerde durmuşuz. Neyse. Şartlar arkadaşlar. Bir, bize abone olmak. E, bize aboneyseniz başka hesaptan da olabilirsiniz. Şartlar bu.
Evet.
Sonra
Bu videoya like atmak.
evet, bu videoya like atmak ve yorumlara da basit.
Evet.
Bize baştan söyleyeyim. Bize abone olmak.
Evet, söyle.
Aboneyseniz başka hesaplardan da olabilirsiniz. Abone, bu videoyu beğenmek ve
Ve
neydi? Ha, yorumlara e, katılım nickinizi yazmak.
katılıyorum yazmak. Ve isminiz kesinlikle yazın. Yoksa e, nasıl desem çekilişe katılmıyorsunuz.
Evet, isminizi aynen.
Katılmış olmuyorsunuz. Yani isminiz çok önemli.
S P isminiz.
Evet. Hı hı.
M S P de olabilir, fark etmez.
Çünkü bir de evet.
Çünkü size ulaşmanız gerekiyor. O zaman
Eğer vermezseniz ses, e, katılmış olmuyorsunuz.
ve bize abone olup ve videoyu beğenmediyseniz e, katılmış olmuyorsunuz. Yani siz çıktıysanız size hesabı vermiyoruz.
Hı hı.
Ya da başka yerlerden de abone olabilirsiniz aboneyseniz.
Evet.
Neyse, bizim videomuz bu kadardı.
Abone olmayı, like tuşuna basmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.